İçim.
İçim doğru cevap.
Tek pas.
Tek pas doğru cevap.
T cetveli.
T cetveli doğru cevap.
Canı çıkmak.
Canı çıkmak doğru cevap. Hanımlar beyler, ay finalinde 3. finalistimizle beraberiz. Münir Bey tekrar merhaba.
Tekrar merhaba.
Vallahi hamdolsun siz.
Nasılsınız? Biz de iyiyiz çok şükür.
Var mı orijinal bir şey görüşmeyeli?
Yok, hala standart.
Ne olacak zaten? Çok da vakit geçmedi.
Standart bozulmasın yeter bence şu an.
Tabii sizin standardınız fena değildi zaten diye düşünüyorum.
En iyisi o.
Yarışma konusunda ben genel standart ama ne bileyim efendim ben.
Ha tamam. Evet. Neyi ima ettim acaba dedim ben de.
<laughs> Münir Bey standardınız kötü mü? Niye öyle oldu?
Yok, ortada acaba ne şeyi verdim diye düşündüm.
Orta.
Acaba nasıl bir imaj verdim diye.
<laughs> Ne bileyim, siz ne iş yapıyordunuz?
Turizm, taşımacılık.
Ha, taşımacılık da evet.
Hı.
Yani aslında iyi fikir.
Fena değil.
Evet.
Evet.
Uluslararası düşünmediniz hiç.
Hayır. Tabii yani uluslararası düşünmedim.
Anladım. Neden? Tuhaf mı bu? Düşün.
Yok ki yani tabii ki yapan var otobüs firması olarak.
Yapıyorlar. Ha. Evet.
Genelde hep birlikte toplayıp götürüyorlar.
Evet.
Biz daha çok tek tek tercih ediyoruz.
Tek tek tercih ediyorsunuz.
Yani daha küçük.
Ne? Aynen. <laughs> Ben aslında şunu kastetmiştim Münir Bey. Gidip orada çalışmak gibi bir şeyden bahsediyorum.
Farklı <laughs> şu an. Ha, yok.
Aynı hizmeti uluslararası verebilmekten bahsediyorum.
Anladım.
Hiç anladınız ve umurunuzda olmadı. Çok güzel Münir Bey. <laughs> Peki.
Estağfurullah.
Biliyorsunuz ay finalinde bir Mahmut hocamız var ve ortalığı salladı.
Evet. Evet.
Ama siz ortalık sallayanlara alışkınsınız. Siz daha önce hafta finalinde de Alper Bey ortalığı sallamıştı.
Evet, doğru.
Siz de ona rağmen son anda yırtmıştınız.
Son anda. Evet.
Bugün de öyle olur mu dersin?
İnşallah öyle olur. Evet, sonda değilim ama yani inşallah burada bitiririz.
İnşallah öyle olur. Evet. Bakacağız. Siz bayramda ne yapacaksınız?
Akraba ziyaretleri klasik.
Çok güzel. İstanbul içi.
Başka bir planım yok. Evet, İstanbul içerisinde.
Harika. Siz de bu akraba ziyaretlerinde önünüze böyle tabaklar gelir mi dolu?
Geliyor, evet.
Hepsini gömüyor musunuz?
Ha, yani tadına, lezzetine göre.
Lezzetine göre.
Evet.
Aa, bizde o ben çocukken Münir Bey, şimdi İstanbul'da çok fazla ziyaret edeceğim akrabam yok. Ankara'da çoğunluğu. Yani eğer işim olmazsa gidebiliyorum, yan yana gelebiliyoruz. Biz mesela eskiden akraba ziyaretinde öyle tadına göre yemek yememek gibi bir şansımız Münir Bey mümkün değildi yani. Şimdi var demek ki bu şans.
Şu anda var.
Evet.
Yani
Neden? Çünkü herkes dikkat ediyor.
hem öyle dikkat ediyorsun ister istemez.
Evet. Evet. Bahanemiz var yani.
Evet, biraz da yaş artık küçük küçük gidiyor. Sonra ondan sonra yanıyor.
Gidiyor derken 40 yaşındasınız.
40 yaşındayım ben az buçuk. Evet.
Az buçuk.
Evet.
<laughs> Az buçuk 40 ne demek efendim?
İşte 40 yani.
<laughs> <laughs> Peki, anladım.
Gitmek istemiyorum oraya gibi.
Şimdi efendim bizim alabileceğiniz 15 harf var. 4 dakikamız var her zamanki gibi. 14'te sorumuz var. Yani 15 harf siz daha önce daha azını kullandığınız gibi.
Evet.
Yo, tam 15 kullandınız.
Tam hatırlıyorum.
8300 almıştınız. 15 harf size normalde yetiyor. Bugün de yeter inşallah.
Evet.
Ne yapalım, başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlayalım. Ben çünkü acıkmaya başladım. Sürekli yemek konuşuyorum. Bana bir şey oldu sevgili izleyenler. Ne yapalım? Devam. Alkışlarla ilk kelimemiz geliyor. Yanan maddelerin veya gazların türlü biçimlerdeki ışıklı uzantısı. Şule.
Hale.
Değil.
Harf alayım.
Aldık bir tane harf. L.
Alev.
Değil tabii ki. Bir isim olarak ne?
Alaz. Alaz.
Alaz doğru cevap. Dört harflerle devam ediyoruz efendim. Arapça kökenli tek kelime bakalım. Çeşitli doğa olaylarının sebep olduğu yıkım.
Afet.
Afet doğru cevap. Beş harflerdeyiz, Arapça kökenli yine tek kelime bakalım. Vücut yapısı anlamına gelen Arapça kökenli sözcük.
Endam.
Dil.
Harf alayım.
Buyursunlar. Ü. Nokta noktaya zararlı. Onu.
Bünye.
Bünye doğru cevap. Beş harflerle devam ediyoruz. Argo'dan geliyormuş. Gelsin bakalım ne geliyormuş. Argo'da parasızlık, maddi zorluk anlamında kullanılan bir sözcük.
Terso.
Terso doğru cevap. Altı harflerdeyiz. Fransızca kökenli tek kelime bakalım. Hava akımlarından yararlanarak uçan motorsuz hava taşıtı.
Planör.
Planör doğru cevap. Eskiden ne çok bahsedilirdi planörden, hatırlar mısınız? Sürekli bir planör konusu geçerdi. Siz hatırlıyor musunuz o dönemi?
Planör biliyorum ama nerede geçerdi tam?
Yani etrafta çok bahsedilirdi planörden. Şimdi motorsuz uçakla ilgili hiçbir şey duymuyoruz ya. Hani yani eskiden bayağı onu kullananlar bilmem ne falan çok gördüğümüz bir şeydi. Şimdi o kadar rastlamıyoruz.
Özellikle İstanbul, yani Yeşilköy, Atatürk Havalimanı açıkken daha çok görüyorduk hatta şeyleri ama şu anda tabii.
Aha. Değil mi? Şu anda
Hatta Zeppelin vardı hatırlarsınız, İstanbul'da sürekli geziyordu.
yok, ben onu görmedim. Yetişmemiş olabilirim. Ben daha sonra gelmişimdir belki İstanbul.
Olabilir.
Zeppelin mi vardı gerçekten?
Evet, sürekli Zeppelin vardı, geziyordu İstanbul'da.
Ne yapıyordu? Ne Zeppelin?
Geziyordu, reklam falan vardı.
Ha, reklam, üstüne reklam falan.
Hı, reklam vardı, evet. Sonra bir fırtınada kayboldu gitti.
Aa, hayal meyal. Hatırlıyorum. Fırtınada kaybolan Zeppelin. Haber. Vallahi mı? Ha, öyle bir haber olmuş bir de bakın.
Dinozor gibi.
Estağfurullah. Estağfurullah, onu demek istemedim.
Son 40 yıla ait her şeyi hatırlıyorum gibi.
<laughs> Peki. Altı harflerle devam ediyoruz efendim. Fransızca kökenli tek kelime bakalım.
Kayın ağacından elde edilen, yapısında selüloz bulunan hafif ve yumuşak bir kumaş çeşidi.
Harf alayım.
Tabii nevresimlerde kullanılıyor bu.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. Sizin rokette bu galiba. <clears throat> Alın efendim. Ne?
Viskon.
Viskon doğru cevap. 7 harflere geçtik. Mastarla biten bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım. Meydana gelmek, ortaya çıkmak, teşekkül etmek anlamına gelen bir sözcük.
Zuhur etmek.
Değil değil, daha basit düşünün. Tek kelime.
Meydana gelmek. Ortaya çıkmak. Teşekkür ederim.
Meydana gelmek.
Gerçekleşmek. Ortaya çıkmak. Harf alayım.
Aldık bir tane. Ş. Bir harf daha alın bence.
Bir harf daha alayım.
Aldık. Çünkü tahmin ettiğinizden çok daha basit.
Oluşmak.
Oluşmak doğru cevap. 3100 puan. Yarışmanın ortası bence gayet iyi. Siz nasıl hissediyorsunuz?
İyi gidiyor şu anda.
İyi gidiyor gibi değil mi?
Bakalım inşallah.
2 dakika 10 saniye süremiz var.
Devam edelim.
Gayet iyi bir süre. 9 harf alabilirsiniz. 9 harf de önümüzdeki 7 soru için fena durmuyor.
Fena değil.
Hadi bakalım, fena değilli, böyle devam ettirelim sakin sakin. 7 harflerle devam ediyoruz. Öz Türkçe bir kelime geliyormuş. Gelsin bakalım nasıl geliyor. Fransızca kökenli anket sözcüğünün Türkçe karşılığı.
Araştırma. Soru.
Değil. Ankette ne yapılır?
Soru sorulur.
Gibi bir şey.
Harf alayım.
Aldık bir tane. C.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. O
Sorucu sor.
gibi bir şey.
Harf alayım.
O, mesela dediğiniz anketi yapan olabilir.
Anketi yapan sorucu. Sormaca.
Sormaca doğru cevap.
Roket buydu bence.
Ne?
Roket buydu belki.
Roket bu da olabilir gerçekten. <clears throat> Bunu da ben ilk defa duydum. 8 harflerle devam ediyoruz. Hayvan biliminden geliyor efendim. Bakalım. Gökyüzünde sürüler halinde dans eder gibi süzülen serçeden iri ötücü bir kuş.
Sığırcık.
Sığırcık doğru cevap. Vay be. Efendim 8 harflerle devam ediyoruz. Mastar eki almış bir sözcük istiyoruz şimdi cevap olarak şu soruya. Aha bu soru. Evet. Bir iş için bilgi veya yol sormak, görüş almak, istişare etmek.
Danışmak.
Danışmak doğru cevap. 9 harflere geçtik. 2 kelime mecaz anlam. Gelsin bakalım.
Birbirine çok benzeyen, neredeyse aynı özelliklere sahip kişiler için kullanılan ifade.
Tıpkısının aynısı. Tıpatıp.
Değil, değil, değil. Biraz aldık.
Harf alayım.
Mecaz var.
Mecaz.
Y. Birbirine çok benzeyen, neredeyse aynı özelliklere sahip kişiler için kullanılan değil,
Yapışık ikiz. Tüh.
kullanılan ifade. Nasıl şimdi ne diyebilirim? Neyle? Çok benziyor birbirine. Yani aynısı. Yani böyle sanki yani bir bütünler beraberken. Yarım elma olacaktı. Ah be.
<clears throat> Bir harf daha alsaydık olurdu gibi. Kısmet.
Gerçekten zor soruydu bu arada. Ama yapışık ikiz deyip bastınız, orada patladık.
Evet, evet. Evet.
Gerçekten hiç gerek yoktu. Vardı da harfimiz. Daha tonla. Geldiğimiz yere 3 soru kalmışken. Efendim 9 harfli bir cevap isteyeceğiz sizden. Her şeye rağmen yapım eki almış tek kelime bakalım. Gerekli malzemeyi sağlayan kimse.
Tedarikçi.
Tedarikçi doğru cevap. 10 harfliler iki kelimeden oluşuyor. İstediğimiz cevap gelsin bakalım. Şahsına münhasır anlamına gelen bir söz.
Özel kişinin şahsına münhasır.
Şahıs, şahsına.
Kişi şahsına.
Yani,
Kişiye özel. Kişiye has.
ha ne?
Kişiye has.
Mesela siz bizzat zat halinizle ilgili söylerseniz ne dersiniz?
Kendime has.
Ha? Söyleyin.
Kendime has. Kendime
Şimdi benimle ilgili söyleyin onu.
şahsınıza has.
Hayır hayır.
Şahsına has.
Bir harf değiştireceksiniz deminkinden.
Hı. Kendime hafta mı?
Ha? Ben değil de sen diyeceksiniz.
Kendinize has olur.
Çok kibarsınız, daha samimi olun.
Kendine has.
Kendine has doğru cevap. Son soru iki kelimeden oluşuyor ve mecaz anlam. Bıktım mecaz anlamdan, gelsin bakalım sevgili izleyenler. Bir konuya, olaya ait ayrıntıların oluşturduğu bütün. Nokta noktayı kaçırıyorsun, olaylar bildiğin gibi değil falan diye.
Harf falan alabilirsiniz.
Harf alayım.
Alalım efendim, harf alalım.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha.
Harf alayım.
R güzel yerden geldi.
Düğüm yok, yok.
Yok.
Bir konu olay tarifi oluşturduğu bütün.
Mecaz anlam.
Hı.
Yani mesela çeşitli yok.
Düğüm yok.
O dünyada çeşitli olaylar oluyor ama hep böyle sadece olayın kendiyle değil de daha böyle biraz geri çekilip olayların tamamı.
Büyük resim.
Büyük resim doğru cevap. 6900 puan aldık ve sizin hiç hak ettiğiniz bir puan değil.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Gerçekten öyle. İzleyicilerimiz de bunu düşünüyordur çok eminim. Yapışık ikizler sizi mahvetti. Ama onun dışında muhteşem yarıştınız. Ayaklarınıza sağlık. Belki yine karşılaşırız.
Belki bir gün bir yerde.
Neden olmasın?
Neden olmasın?
<laughs> Hanımlar beyler, Münir Bey alkışlarla yerine uğurluyoruz ve son finalistimiz geliyor.